Babamı sevgimi hani söyleyemiyordum. Ama hani babamın ellerine hep bakıyordum böyle. Hani Aykut da beni sevdiğinde hep şunu diyorum hani tıpkı bir baba gibi ellerin var. Hani hiç babama söyleyemedim bunu. Çünkü hep uzak, hep uzak, hep uzak. Yani birçok şey söylemek istedim. Babama asla söyleyemedim. Çünkü niye babam hep böyle. İnsanlar hep diyordu işte babam hakkında kötü şeyler söylüyordu bize. Sizi terk edip gitti, siz şöylesiniz, siz öksüzsünüz, siz yetimsiniz. Anneme diyorlardı senin annen kanser, senin annen kel. Çünkü hani saçları dökülmüş ya. Biz yine de hep babamızı savunuyorduk çocuk olduğumuz halde. Hep diyorduk yani o bizim babamız. Kim bize hani babamız hakkında bir küfür etse aynısını ona söylüyorduk. Yani bu hırçınlığımız aslında bizi savunmayan, bizim arkamızda durmayan aileler için.
Şimdi ben söyleyecektim.
Yani herkes mesela yorum yapmış. İşte Nazar ne kadar hırçın, ne kadar... Aslında bilmiyorsunuz ki ne bizim hayatımız böyle geçmiş. Biz kendimizi savunmazsak kimse bizi savunmaz. Kimse bu zamana kadar da zaten bizi savunmadı. Bizim için yaşayan bir tek annemdi. Babam da bizim için çabalamak istemiş ama olmamış. Yine de ben onu affettim yani.
Nazar, o kadar güzel konuştun ki o hırçınlığın içindeki fırtınaların dışa vurması. Şimdi bazen buradan söylüyorum, çocuklarınıza onları sevdiğinizi söyleyin ya. Söyleyin. Bak ne kadar içine dert olmuş Nazar'ın. Hasan Bey diyor ki saçlarını uzat dedin ama bir kere bile sevmedin o saçlarımı baba.
Tamam abla, doğrusun, haklısın. Babalar çocuklarını sever. Ama sevdiğini belli etmez ki babalar.
Aslında etmek lazım.
Babalar sevgiyi belli etmez, içinden sever.
Şimdi Hasan Bey dinle, bir anket yaptılar. Sokağa çıktılar, röportaj yaptılar. Babalara dediler ki evladınıza sevdiğinizi söylüyor musunuz?
Evet.
Söylemiyorum dedi. Peki benim için söyler misiniz dediler. Çevirdiler, verdiler telefonu. Şimdi sizin gibi baba oğlunu aradı. Oğlum ne yapıyorsun? İyiyim babacığım sağ ol. Oğlum seni çok seviyorum dedi. Çocuk oradan biz duyuyor, seyirci duyuyor. Baba bir şey mi oldu? Baba yanına geleyim mi? Baba iyi misin? Bak o kadar alışmamış ki. Bir şey mi oldu baba? Baba emin misin? İyi misin? Neredesin baba? Kaza mı geçirdin? Yani hep böyle karşıladılar. Ya da kızını arıyor. Kızım seni çok sevdiğimi bil. O kız oradan panikliyor. Ne oldu baba? Bir şey mi var? Baba doğru söyle. Yani o kadar sevgimizi söylemiyoruz ki. Söylemeliyiz Hasan Bey.
Ki sizin daha çok söylemeniz lazım. O arayı kapatmanız için. O saçları sevmeniz lazım.
Abla, küçükken çok okşadık saçlarını. Kimseler dokunmasın deyin. Babalar sevgisini anlatamaz. Ben seni seviyorum diyemez.
Ama
Diyelim ama artık.
İçten sever.
başkaları çocuklarının elini tuttuğunda anneme hep şey diyormuşuz.
Sevgisini belli etmez.
Anne, onun babası elini tutuyor. Bizim niye babamız yok? Bizim niye babamız yanımızda değil? Onun babası poşetlerle eve geliyor. Bizim babamız ne zaman eve poşetlerle gelecek diye anneme hep soruyormuşuz.
Evet. Evet doğru, ben Ankara'daydım.
İşte bu açığı kapatmanız için bütün çocuklarınıza, sadece Nazar'a değil, bütün çocuklarınıza dört kolla sarılmanız lazım.
Açığı kapatmak için geri dönüş yaptım, geldim. Çocuklarım yetişmişti. Ne bileyim, kendi halinde büyüyorlardı. Ama beni anlamadılar, dinlemediler. Okulu terk ettiler, okula gitmediler. Çünkü babayı da görünce tamamen her şeyden vazgeçtiler bunlar. Biz de böyle devam ettik.
Evet, maalesef tatsız şeyler olmuş. Efendim Ayşe.
Ya Nazar kendini o kadar güzel ifade etti ki çok da akıllı bir kız. Aslında hırçınlığı kesinlikle söylediklerinden geliyor. Hasan Bey'e tabii benim tavsiye vermem, bir şey söylemem hiç haddime değil. Fakat o açığı kapatması için şimdi Nazar'ı affetmesi lazım. Bu çocuklar affedilmeyi istiyor yani. Bir de affedilmeye layıklar bir de. Yani çocuklar bir şey yapmamış ki, evlenmişler. Gayet düzgün çocuklar.
Evet.
Burada herkes kendini savunuyor, geçmişini savunuyor. Ben hata yaptım mı? Yapmadım. Cemile Hanım da mesela. Önce kalktı kendini savundu, savundu. Şimdi kalkmış kardeşlerini savunuyor. Bırak ya kardeşi, halayı, dayıyı, nineyi bırak. Burada oğlum var. Oğluna bak Cemile Hanım. Sizin de geçmişinize biz anlıyoruz. İyi bir geçmişiniz yok. Zaten sizin de çok travmalarınız var. Öksüz büyümüşsünüz. Size hak veriyoruz. Fakat geçmişi silin. Çocuğuna bak Cemile Hanım lütfen. Hasan Bey siz de lütfen. Çocuklar çok değerli. Onları biz dünyaya getirdik.